Okul malzemeleri, okul malzemeleri.
School supplies.
Okul çantası, okul çantası.
School bag.
Kalem, kalem.
Pencil.
Tükenmez kalem, tükenmez kalem.
Pen.
Kitap, kitap.
Book.
Defter, defter.
Notebook.
Cetvel, cetvel.
Ruler.
Silgi, silgi.
Eraser.
Kalemtıraş, kalemtıraş.
Pencil sharpener.
Makas, makas.
Scissors.
Yapıştırıcı, yapıştırıcı.
Glue.
Boya kalemi, boya kalemi.
Colored pencil.
Yazı tahtası, yazı tahtası.
Blackboard.
Masa, masa.
Desk.
Sandalye, sandalye.
Chair.
Okul, okul.
School.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.